Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün size T üç boss'unu tanıtacağız. RancorWood. Arkadaşlar bu genelde healer'ın girmesi gerektiği bir boss. Genel olarak e, wand ve pelt için. Hani kafalık eh belki ama onu kullanmayacağız healer olarak. Kullanmamanız da gerekiyor şu anlık. Çünkü e, melee ve healer metası olduğu için, yani endurance metası olduğu için biraz gereksiz kalıyor. Arkadaşlar bu boss'un iki tane mekaniği var. Mini bosslar önemli değil. Ara geçiş bosslar önemli değil. Çünkü kolaylar. İki tane boss mekaniği var. Birisi pizza diliminin üzerine mar önce mark atıp mark attığı kişinin olduğu yere alev atması. İkincisi üç tane de Q, yani W Q ya da W D W A, pardon, yani Q A Q D Q S Q W, yani düz Q blok değil. Şimdi burada arkadaşlar bak şu işaretli olan arkadaşları kesiyorsunuz, mobları. Çok da bir işiniz kalmıyor ondan sonra. Tabii benim marklamasalar iyiydi. Kestiler. Arkadaş şu üzerinde işaret olanları. Diğerlerine gerek yok. Yani evet, şu arkadaşı kesiyoruz. İşaret olan bir tek. İnşallah parti iyidir de ölmeyiz. Eh. Babacım biz daha kesmemişiz. Sen ne işin var orada? Yine Ward kesilecek daha. Sen bırakmışsın. <laughs> Arkadaş gibi yapma arkadaşlar. Ben de görmedim. O an kaçırdım. Bunu kesmeden gidemiyorsunuz. Bunu keseceksin. Açıldı. Yer açılacak ondan sonra. Yere bir endurance buff'ı atalım. Yani defans da endurance dedim, bakma arkadaşlar. Defans normalde.
Haydi. Bütün mobu kesmemize gerek yok. Haydi. Arkadaş. Cidden kesmenize gerek yok. Şu an zaman bir muhabbet var onun. O üzerine işaretli olanları kestikten sonra gelen mini boss, mini boss dediler yani. Ya abi sen kendini öldürmene gerek yoktu. Köşeden atlan. Burada da çıkarken arkadaşlar şu köşeden gelin aleve girdiğiniz an fena D P S atıyor. Bu mini boss yere alev atacak birazdan. Her taraf ciddi anlamda alev atacak. Geliyor gibi geldi. Evet. Çok nadir ölebilirsiniz orada. Yani ölmezsiniz de diyebilirim yani. Aşırı çok basit bir şey. Alev gelmediği yere gir. D P S durur bu kadar ve sana vurmaz yani. Çok önemli mekanik, mekanik de değil yani. Alev gelen yere bu. Sürede durma. <laughs> Anneannesi kaşar. Çekil oradan. Koca götlüsünüz oğlum hepiniz. Çok yemeyin oğlum lan. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Partideki herkes farklı yerde duruyorsa o iş sıkıntı. Adam başlar başlamaz öldü ya. Ya nasıl yedin abi sen bu ilk? Arkadaşlar ilk e, mekanik bu. Mark attı arkadaşa. Dingil bilmediği için. İkinci mekanik Q mekaniği dediğim gibi. Üçüncü de kurtuldun, aşağı itmiyor. Bak şu üçgen yani o pizza diliminin alev geliyorsa arkadaşlar kaçın. Çünkü bak tek yiyorsun. Kaçamıyorsun bak. İlk mekanik bu. Birine mark atacak, daha net göstereceğim şimdi. Sana heal atmayacağım. Aşağıdan gel artık ya. Haydi.
Arkadaşlar mark atmadı bir tane. Arkadaşlar mark gördünüz. Mark attı. Üstüne pizza dilimini alev attı. İkinci mekanik Q. Basmadım. Aşağı düşerseniz böyle D P S yiyorsunuz sürekli. Ta ki yukarı çıkıp heal alana kadar. O yukarı çıkmanızın da tek yolu şu su. Yani bu yerdeki su kaynağına gelip yukarı zıplayıp kötü bir şey geldi. Yukarı zıplayıp oradan heal alacaksınız. İlk mekanik mark geliyor. Mark'ın geldiği yer pizza dilimi full alev oluyor ve buradan kaçıyorsunuz. İkinci mekanik, o mor alanlar geldi mi Q atıyorsunuz. Kesinlikle yoksa sizi iterek aşağı atıyor. Aşağı atarsanız ölürsünüz. Çıkamazsanız. Çok hızlı olmanız lazım. Başka bir mekaniği yok. İki tane mekaniği var. Q attın sadece. Yani boss vurduğunda W Q. Normal Q işe yaramaz. W Q, S Q, A Q, D Q. Bunları attığınız takdirde boss'tan kurtulunuz. Boss şu an en kolay boss bu. Hani T üç, T üçün yani en kolay boss'u bu. Bu boss full zehir boss'u. Yani full zehir üzerine gidiyor. Bu zehir aynı zamanda D P S. Bu ağaç mekaniği falan var. Bunun yolu çok uzun. Yolda giderken en az on defa ölürsünüz. Bilmiyorsanız. Bu e, göz mekaniği var. Kolay ama biraz uzun sürüyor. Bunu biraz karışık. Bunu bir dahaki sefer çektiğimizde gösteririz. Arkadaşlar ilk boss'umuz buydu. Alacağınız item bu olur. Düşerse para eder. Lan, ha, eder de şöyle hani şu an satılmıyor. Düşmediği için para ediyor. İkinci iteminiz bu. Bu para etmez. Bunu düşüreceksiniz ya da bunu düşüreceksiniz. Başka türlü burada para eden Perception tek yok. Bu para etmez çok fazla. Bu. Evasion. Evasion değil, Endurance kasıyorlar şu an serverda. Arkadaş bu, bu ve bu. Bu çok bir şey etmiyor. En çok para eden üç yüz, üç yüz elli, dört yüz cent ediyor. Ee, trade'ine göre en fazla. Bu biraz fazla para ediyor. Ama bir kaydı satarsınız, iki kaydı satarsınız. Marketteki durumuna göre. Arkadaşlar boss bu kadar kolay, bu kadar basit ve çok hızlı ölüyor. En kolay boss bu. O yüzden herkes burayı farmlıyor. Bu kadar basit. İyi günler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.